Yeniçağ T V ekranlarından merhaba. Ekonomiye dair başlıkları konuşmak üzere canlı yayındayız efendim. E, piyasalarda faiz arttırımları gölgesinde tabii ki fiyatlamalar gerçekleşiyor. Kritik veri yarın yirmi birde gelecek F E D faiz kararı. E, bunun yanında dolar şu anda on yedi seksen beş seviyesini geride bırakarak iki bin yirmi iki yılının tarihi zirvesini kaydetmiş durumda. Diğer piyasa e, ayrıntılarını da konuşacağız. Hemen canlı yayın konuğuma dönmek istiyorum. ENA Strateji kurucusu Emre Şirin bizlerle. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Teşekkürler, sağ olun. Evet, küresel ekonomiyle başlayalım istiyorum. Kritik karar yarın gelecek dedik yirmi birde. E, fiyatlamalar da sürüyor. Yön neresi sizce piyasalarda?
Şöyle ifade edeyim, tabii yarınki karardan evvel e, buraya gelene kadar neler yaşadık, e, neleri öngördük ve piyasalarda e, nasıl fiyatlamalara şahit olduk ve bundan sonra ne olabilir onu özetlemeye çalışayım isterseniz.
Hı hı.
E, biliyorsunuz yılbaşından beri yaptığımız programlarda hep şunu ifade ediyordum. E, küresel ekonomi ciddi bir resesyonist tehlikeyle karşı karşıya. E, ama bu e, F E D ve E C B tarafından ve dünyadaki e, önemli kurumlar tarafından inkar ediliyor. E, ve bu aşamada da e, enflasyonla mücadele başlığı altında e, özellikle söylem düzeyinde şahinleşerek ve bunu da e, birkaç faiz artışıyla birlikte destekleyerek eylem bazında piyasalar bozulacak ve piyasaların o zamanlarda daha dibi görmediğini ve yaz aylarında ciddi bir oynaklık görebileceğimizi ve sert düşüşlere maruz kalabileceğimizi ifade etmiştik. Ondan sonra ne olabilir demiştik. Baz senaryomuzda ne vardı? Ee, bu piyasalardaki bozulmadan sonra, ciddi sert satışlardan, düzeltmelerden sonra e, dünyadaki resesyonist tehlikelerin e, ön plana çıkarılacağı ve e, Fed'in e, özellikle son çeyrek itibariyle güvercinleşmesi için zemin hazırlanacağını ifade etmiştik ve bunun için de bir takım mazeretler yaratılabileceğini piyasada öngörmüştük. Neydi bunlar? Mesela pandeminin tekrar alevlendirilmesi. Bugün geldiğimiz noktada neyi görüyoruz? Pandemi tüm dünyada alevlendirilmiş durumda. Daha da e, ciddi seviyelere geldi. E, ve bugün mesela I M F'in yaptığı açıklamalara, I M F'in baş ekonomistinin yaptığı açıklamalara baktığımızda dünya ciddi bir resesyon tehlikesiyle karşı karşıya diyor. Aynı zamanda gelişmekte olan ülkeler ciddi bir bu parasal sıkılaşma sebebiyle borç krizine sürüklenebilir diyor. Bakın e, burada yapılan şeyler şu, e, bu sıkılaşma adımları tüm dünyada atılırken bunun e, ciddi ekonomik sonuçlarının olabileceği e, zemini oluşturuluyor. Yani tüm bunlar şunu gösteriyor. Biz aslına bakarsanız bu faiz artışlarıyla birlikte önümüzdeki özellikle Ağustos'tan sonra ve Eylül itibariyle e, E C B'de ve e, Fed'de şahin söylemlerden daha güvercin söylemlere doğru gideceğiz gibi görünüyor. Benim okumam bu. Şimdi herkes resesyon tehlikesi ve sıkılaşmadan bahsederken bakın biz bunu aylar önce söylediğimizde yok deniyordu. Şimdi bütün ekonomistler tüm dünyada bunu söylüyorsa ve e, I M F dahil bütün büyük kurumlar bununla alakalı raporlar yayınlıyorsa ve bugün yarınki Fed faiz artışından önce e, I M F'ten bu tarz açıklamalar geliyorsa, resesyon tehlikesi, e, gelişmekte olan ekonomilerde e, borç krizi vesaire gibi söylemler gündeme getiriliyorsa bu söylediğim hususun temelleri atılıyor demektir.
Hı hı.
Ki zaten bunu daha önceki yayınlarda şöyle ifade etmiştik. Powell'ın söylemlerine e, dikkat çektiğimizde ne demişti Powell? E, evet biz talep tarafını yönetmeye çalışacağız ama e, enerji ve e, gıda tarafını faiz artışlarıyla yönetemeyiz. Oradaki fiyatları düşüremeyiz demişti. Ta o zamandan temellerin atıldığını, güvercinleşmeye doğru bir gidişin başladığını ifade etmiştim. Lagarde'ın elli baz puanlık artışından sonra E C B'nin baktığımız zaman Lagarde'dan da benzer bir söylem gördük. Yani bundan daha fazla bir faiz artışı bundan sonraki süreçte beklenmemeli mealinde cümleleri var. Ama daha önce ne demişti Lagarde daha önceki toplantıda? Şunu söylemişti: enflasyon görünümüne göre Eylül'den itibaren çok daha sert sıkılaşma adımları atılabilir gibi bir mesaj vermişti. Bakın söylemler değişmeye başladı. Şimdi e, resesyon bu kadar dillendiriliyorsa, büyük bir kriz dillendiriliyorsa burada e, Fed'in ve E C B'nin eli biraz daha güvercinleşme yönünde güçlendiriliyor ve bunun temelleri atılıyor diye düşünüyorum. Ve bundan dolayı da e, şöyle ifade edebilirim. Bakın e, hep söylediğimiz baz senaryomuz, strateji olarak belirlediğimiz, aylardır ifade ettiğimiz yaz aylarında yüksek oynaklık, piyasalarda ciddi düzeltme ve ondan sonra da e, piyasalar daha çok söylem, şahin söylemlerle bozulduktan sonra da son çeyrekte piyasaların toparlanması için gerekli adımlar, güvercinleşme adımları gelebilir demiştik ki Amerikan seçimleri de var biliyorsunuz Kasım'da.
Evet.
Biden'ın görev onayı konusunda ciddi sıkıntılar var. Baz senaryomuz aslında adım adım bir bir gerçekleşiyor. Bu pandeminin de yaz aylarında mazeret olarak kullanılabileceğini ifade etmiştik ki onun da şu anda gerçekleştiğini görüyoruz.
Hı hı.
Buradan gelelim. Fed tabii ki şimdi yüz baz puana kadar çıkabilir diyenler olmuştu faiz artışı noktasında. Ama Fed'in şahin kanadı dahi artık hani yüz baz puan olmayacağını, yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışıyla geç, geçilebileceğini ifade etmeye başladı. Piyasada da böyle bir öngörü var zaten. Ee, ki bugün I M F'in raporunun e, bu şekilde net ifadelerle ortaya konması da e, zaten bundan sonraki süreçte ifade ettiğim şey e, olacak gibi gö- görünüyor. E, Fed bundan sonra yavaş yavaş adım adım Güvercinleşecek ama Ağustos ayına piyasalar açısından bence yine dikkat etmek lazım.
Evet.
Yine söylemlerle e, volatilite yaratılabilir. E, ama bu sefer e, buralardaki sert düzeltme hareketleri bence e, piyasalarda alım fırsatı olarak görülmeli. E, bundan sonraki süreçte ben son çeyrekte farklı bir senaryo bekliyorum herkesin aksine. Çünkü dikkat ederseniz kripto piyasasında, e, dünya borsalarında, ons altında, ons gümüşte, e, diğer metal gruplarında özel ve tarımsal emtiada ciddi düşüşler yaşandı ki buğdaya baktığımızda yaşanan sert düşüş aslında çok mantıklı değil. Biz neyi görüyoruz? Kıtlık propagandasını görüyoruz değil mi? Küresel anlamda e, bir e, bu tarafa evrilen bir dünya görüyoruz. E, bu anlamda da bir e, düzeltmeyle, silkelemeyle alım fırsatları yaratılıyor. Orta uzun vadeli düşünenler için buralarda bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu arada şöyle tamamlayayım. Merkez bankalarının önünde bence iki tane yol var. Birincisi bu e, hakikaten resesyon bu arada geliyor dünyada. Avrupa'daki Euro bölgesindeki verileri de görüyoruz. Dünyanın genelinde zaten bütün veriler bunu gösteriyor. Birinci yol şu. Resesyon tehlikesine rağmen sıkılaşmaya devam edilir. Ve benim daha öncesinden ifade ettiğim büyük buhrana e, rahmet okutacak kadar büyük bir kriz dünyayı bekliyor diye ifade ettiğim e, husus, o büyük kriz daha erken gelir. İki, e, Biden'ın seçimleri ve piyasalardaki bu ciddi sert düzeltme hareketlerinden sonra ve o Biden seçimleri de geliyor. Piyasalarda son çeyrek itibariyle geçici bir e, bahar havası yaratılarak, e, yani güvercinleşme adımlarıyla, biraz daha söylemlerin şahinden güvercine kaydırılmasıyla süreç uzatılır. Son çeyrekte bir bahar havası, e, geçici bir bahar havası yaratılır piyasalarda. Kripto piyasası, borsalar, altın, gümüş vesaire. E, tüm bunlara bakılır ve süreç uzatılır. Yani bu gelecek olan krizin e, daha sonra gelmesi sağlanır. Ama bu neyi getirir? Daha büyük enflasyon, daha büyük küresel borçluluk getirir ve gelecek krizin çok daha büyük olması sonucunu doğurur. Ama netice itibariyle yolun sonu belli. Dünya e, daha önceki krizlerde görülen e, ölçekte bir dünya değil. Dünya e, ticareti artık daha büyük, e, borçluluk daha büyük. E, dolayısıyla devletlerin borçları daha daha fazla, bireylerin, şirketlerin borçları daha fazla. Ve dikkat ederseniz önceki krizlerden çıkışın yolu parasal genişlemeydi hep. Şimdi e, ekonomiler büyüyemediği gibi, resesyon tehlikesi de olduğu gibi parasal genişlemeden değil de parasal sıkılaşmadan bahsediyoruz. Sorunun büyüklüğüne bakın. Yani bilançolar çok büyük, e, borçlar çok büyük ve parasal sıkılaşma sürecindeyiz aynı dönemde. Yani dünya mevcut kapitalist düzenin değiştiğini, paradigma değişiminin söz konusu olduğunu, özellikle pandemiyle buna start verildiğini hep ifade etmiştik. Biden'ın seçimi de bunun bir adımıydı.
Hı hı.
Orada tabii ben bu kadar yayınlara çıkmıyordum. Kendi ufak bir YouTube kanalım vardı. Orada anlatmıştım. Biden'ın seçilmesi bir paradigma değişimidir.
Tüm ulus devletlerde e, ve gelişmekte olan ülkelerde e, ciddi ekonomik krizler gündeme bu süreçten sonra gelebilir diye iki sene öncesinden ifade etmiştim. Ve dünya finansal sistemi artık değişiyor. Çok fazla para basıldı, çok fazla enflasyon yaratıldı, çok fazla borç yaratıldı ve bu sistemin artık resetlenmesi gerekiyor. Ve bu e, gelinen nokta adım adım e, bizi oraya doğru götürüyor maalesef. O yüzden benim şu anki beklentim herkesin aksine şu anda yavaş yavaş Ağustos sonundan itibaren güvercinleşerek piyasaları son çeyrekte rahatlatacak bir adım bekliyorum. Şu anda e, beklentinin aksine. Şu andaki beklentinin aksine.
Hı hı. Ee, Sayın Şirin, şimdi söyledikleriniz aslında e, alışılagelmişin dışında. Neden? Biz genel kanı olarak e, şunları duyuyorduk. Özellikle Kasım ayında Fed'in daha şahin davranacağı, bu noktada tabii ki piyasaların da yukarı doğru gideceği. Özellikle dolar euro kanadında yıl sonu için tahminleri yirmi bir yirmi ikiyi gösteriyordu. E, Euro'da da yirmi dördü gösteriyordu. Şimdi siz e, bundan sonra güvercin bir tavır bekliyorum dediniz. O zaman size soralım, dolar ve euroda böyle bir senaryoda yıl sonu tahmininiz nedir?
Ya şöyle, şimdi e, dolar endeksi zaten belli bir seviyeye geldi. E, buralarda artık bir patinaj noktasında.
Hı hı.
E, daha fazla sıkılaşması e, tabii Fed'in dolar endeksini daha da yukarı götürecektir. E, fakat bunu ne kadar hani yapabilirler piyasalar açısından baktığımızda ve e, resesyon tehlikesine baktığımızda ki I M F'in de demin ifade ettim, dünya büyüme tahminlerini aşağı çekmesi, iki bin yirmi üçte ciddi bir resesyona doğru gidildiğini ifade etmesi gibi durumlar söz konusu.
Evet.
Biden'ın seçimlerinde tekrar altını çizelim. Dolayısıyla e, burada e, çok e, en azından kısa vadede artık Eylül'den itibaren ben çok şahin bir Fed aşırı düzeyde beklemiyorum.
Hı hı.
E, E C B'den de aynı şekilde e, böyle beklemiyorum. Ama tabii biz şimdi dolar T L, Euro T L olarak e, Türkiye bacağında değerlendirme yaptığımızda bizim olayımız biraz farklı.
Evet.
Bizim e, burada makro verilere biraz bakmak lazım. E, biz tabii e, tüm dünya şu anda itibariyle, netice itibariyle sıkılaşma devam ediyor. Ama biz N A S diyerek faiz artışlarını erteliyoruz, yapmıyoruz.
Hı hı.
Ve e, Türkiye'nin makro görünümüne baktığımızda C D S primimiz son derece e, yap-, atılan son e, negatif adımlar nedeniyle yüksek. Bugün sekiz yüz sekseni gördük tekrar galiba. E, artı cari açığımız artmaya devam ediyor. Enflasyonumuz artmaya devam ediyor. Kurdaki dolar T L'deki yükseliş, özellikle dikkat ederseniz tedrici bir şekilde tüm baskılamalara rağmen kademeli ve düzenli, istikrarlı bir yükseliş trendinde. Bakın, sert yükseliş olsa bir düzeltme hareketi ya da bir müdahale bekleyebilirsiniz veya başka bir hamle bekleyebilirsiniz. Ama tüm merkezin müdahalesine rağmen veya reel sektöre, ihracatçılara döviz bozun telkinlerine rağmen Bu dolar T L kurunun kademe kademe yukarı gittiğini görüyoruz.
Hı hı.
Bunun nedeni bizim makro verilerimizin kötüleşmesi. Bunun nedeni mevcut ekonomi politikasının Türkiye'deki döviz ihtiyacını arttırıyor olması. Dolayısıyla e, Türkiye ekonomisi e, maalesef S O S vermeye devam ediyor ve mevcut politikalar Türkiye ekonomisini felakete sürüklüyor. Dolayısıyla Türkiye'de dolar T L'nin e, yukarı gitmesini beklememiz son derece normal. Özellikle en son gördüğü Aralık zirvesine ne doğru bir yolculuk var. Orayı kırdıktan sonra daha da hızlanabilir e, süreç.
Hı hı.
E, Euro T L'de de aynı şekilde. Çünkü biz dünyanın aksine e, bir tavır sergiliyoruz. Bu arada şunu da hani dedim ya, e, orta vadede biz bu görünümden bahsediyoruz ama mesela biz de N A S T faiz arttırmıyoruz ya, biz hani sıkılaşma adımları atmıyoruz vesaire. E, ama sonuç itibariyle Avrupa Merkez Bankası sıkılaşma adımları atıyor. Dünyadaki birçok merkez bankası şu an için, evet, e, ve F E D de aynı şekilde bu yönde adımlar atıyor.
Sayın Şirin, evet.
E, dünya ekonomisi e, şu anda küçülme yönünde bir e, potansiyel gösteriyorsa e, sen bundan bağımsız değilsin.
Hı hı.
Yani netice itibariyle Euro bölgesinin küçülmesi demek senin Batı, e, senin en büyük ihracat pazarı. Senin de küçülmen demek. Ve aynı zamanda maliyet tarafında hem pandemi hem jeopolitik riskler hem enerji maliyetleri tarafında bir enflasyon da sonuç itibariyle ithal ediyorsun sen.
Hı hı.
E, kendi kurdan kaynaklı yarattığın bir enflasyonist süreç de var. Netice itibariyle bunların hepsine baktığın zaman sen hem küçüleceksin hem enflasyonun artmaya devam edecek. Yani bu aynı zamanda e, şuradan reel sektöre ve bireylere değinelim isterseniz. Son dönemde mesela e, beni e, arayan e, firmaların önemli bir bölümü bu danışmanlık kapsamında hocam bu krizi nasıl yönetebiliriz e, veya nakit akışını nasıl e, yönlendirebiliriz, yönetebiliriz, formülümüz ne olmalı diye arayanların birçoğunun e, önünde bir takım endişeler olduğunu görüyoruz.
Hı
Nedir bu? Ön, ön, en önemlisi belirsizlik. Yani kur seviyesinin e, bu makro görünüm nedeniyle sürekli yukarıya gidiyor olması. Siz ithalatçı olduğunuzu düşünün. Nasıl maliyetlerinizi belirleyeceksiniz? Veya ihracatçısınız, üretim yapıyorsunuz Türkiye'de e, ama ara malınızı ve ham maddenizi e, dolarla alıyorsunuz netice itibariyle. Burada nasıl bir maliyet ortaya koyacaksınız? İki, e, şimdi reel sektör e, dünyadaki bu küçülmeden e, tabii ki ari değil. O da etkilenecek bundan. E, reel sektörün küçülmesi demek e, burada istihdam noktasında da sıkıntılar yaşanması anlamına gelir. Yani işsizlik oranlarının e, yukarı gitmesi anlamına gelir Türkiye'de. E, bu bireyler tarafında e, zaten kredi kartlarıyla ve bireysel kredilerle hayatını idame ettirmeye çalışan kesimin e, yükümlülüklerini bankalara karşı getire, yerine getirememesi anlamını taşır. Küçülen firmalar tarafında da aynı şekilde yükümlülüklerini bankalar tarafında yerine getirememesi anlamına gelir.
hı.
E, bir diğer husus, bu tarz sıkıntılar yaşanırken bankalar da yoğurdu üfleyerek yemeye devam edecek. Yani herkese finansman sağlamayacak, sağlayamıyor da şu anda. Bu ne demek? E, Türkiye'deki reel sektördeki KOBİ'lerin ve ticari segmentte yer alan firmaların önemli bölümü kısa vadeli banka kredilerle kendilerini finanse ederler.
Finansmana erişemediği noktada bu firmalar ciddi bir nakit akışı sıkıntısına düşerler ve nakit akışı problemleri yaşarlar. Ve birçok firmanın batma tehlikesi gündeme gelir. Bu demin de ifade ettiğim gibi yine bankacılık sektörüne de farklı bir şekilde yansır. Orada da bir e, kredilerin geri dönüş noktasında sıkıntı yaratır, bir finansal sistem riskine de dönüşebilir. Yani Türkiye'de şu anda ciddi bir şekilde bir kısır döngü var. Reel sektör, bireyler, e, bankacılık sektörü ve bu bir e, bu kısır döngü finansal sistem riski haline de dönüşebilir e, ve Türkiye'yi çok daha sıkıntılı bir ekonomik krize doğru götürebilir. Çünkü dünya da oraya doğru gidiyor. O yüzden acilen Türkiye'nin makro görünümünü en azından beklentileri düzeltecek düzeyde e, ekonomi politikası yönetenlerin e, adımlar atması gerekir. Ama maalesef seçim sürecindeyiz.
Evet.
Burada da böyle adımlar gelmesini beklemek hayalcilik olur şu dönemde.
Hı hı. Peki seçim sürecinde izlediniz. Seçim sonrası iktidar değişse de değişmese de bir e, I M F programı ve kemer sıkma gündeme gelir mi sizce?
Ya Türkiye'ye mutlaka bir kaynak girişi sağlanmalı. Ama e, öncelikle e, Türkiye'de kurumlara olan güvenin tekrar tesis edilmesi gerekir. Bakın ekonominin ve piyasaların en önemli e, e, unsuru e, güven unsurudur. Bu ortaya konmalı, bu tesis edilmeli. Nedir bu? İşte hukuktan bahsediyoruz hepimiz, değil mi? Merkez Bankası bağımsızlığından bahsediyoruz. Kurumların yetki alanlarından, yetki delegasyonlarından bahsediyoruz.
Hı hı.
Ee, yani bu tarz alanlarda hamleler gerekiyor. Ha, ben şuna inanıyorum. Bakın e, mevcut iktidar tekrar seçilse dahi bakın N A S falan unutulacak, direkt faiz artışı yapılacak. Net bir şekilde. Hem de sert bir faiz artışı yapılacak. Şimdi seçim sürecinde olduğumuz için N A S deniyor ama piyasada oluşan faizler N A S'la falan çok alakalı değil zaten. Yani şimdi baktığınız zaman bankaların kullandırdığı kredileri hepimiz biliyoruz, şirketleri ve bireyleri.
Evet.
Bunların hepsini görmek lazım. E, artı dediğim gibi yani güveni tesis edecek hamleler gerekiyor. E, Türkiye'de bunlar atılırsa, kurumların bağımsızlığı sağlanırsa, liyakat sahibi insanlar kurumların başına getirilirse, hukuk sistemine dair güvenceler oluşturulursa Türkiye her zaman yatırımcı alır. Türkiye hiçbir zaman tarihinde temerrüte düşmemiş bir ülkedir. Yükümlülüklerini yerine getirmiş bir ülkedir. Ama şu anki problem şu, e, güven olmadığı için, e, yabancı güveni olmadığı için ve dünyada da konjonktür sıkıntılı olduğu için, risk primin çok yüksek olduğu için Türkiye'nin borçlanma maliyeti hep yüksek oluyor maalesef. Mesela C D S'in dokuz yüz olduğunu düşün. dokuz puan üstüne koy borçlanmanın. Yani bunun hepsi e, borç yükü tüm topluma yayılıyor ve tüm topluma fakirleşme olarak dönüyor. Bizim bunları tesis etmemiz, değiştirmemiz gerekiyor. E, ama dediğimiz gibi, sizin de ifade ettiğiniz gibi mutlaka ki Türkiye'ye ciddi bir kaynak girişi e, gerekiyor. E, bu I M F'le olur veya başka kanallarla olur ama netice itibariyle asıl mesele e, yapısal adımlarda.
Hı hı.
Evet, peki kapanışa doğru gideceğiz ama tabii kapatmadan önce e, altını da konuşmak istiyorum, kripto <clears throat> parayı da. Çünkü ikisinin yatırımcısı da özellikle F E D'den sonra gelecek karardan sonra yönü merak ediyor. Çok kısa ikisini de yorumlarsak kapanışa doğru gideceğiz.
E, tabii bu şimdi benim ortaya koyduğum projeksiyon biliyorsunuz hep birkaç ay önceden konuşuyorum ben. Ondan sonra piyasa hareketleri e, bizim söylediklerimizi teyit ediyor.
Hı hı.
Bazen arkadaşlarımız söylediklerimizi hemen ertesi gün olacak diye yorumlayabiliyorlar. Bakın bir makro görünüm ortaya koyuyoruz ve bu makro görünüm içerisinde piyasada oluşabilecek hareketleri ifade etmeye çalışıyoruz. Tabii ki F E D döneminde bakın bugün mesela bakıyorum ons altında, ons gümüşte bir yukarı bir aşağı volatilite söz konusu. Yine kripto paralarda aynı şekilde bir volatilite söz konusu. E, F E D'den sonra baskı kalkacaktır. Biraz yukarı yönlü hareketler oluşabilir. Tabii ilk fiyatlamalara dikkat etmek lazım. E, oynaklık yine sürecektir. Ama benim e, baz senaryom dediğim gibi yani yaz ayları volatilite, oynaklık, e, söylemlerle, e, şahin söylemlerle piyasayı bozma ve faiz artışlarıyla, ondan sonra piyasa yeterince bozulduktan sonra salgın gibi bir takım mazeretler yaratılarak F E D'in e, güvercinleşmesinin önünü açacak e, temeller oluşturmak ki I M F'in bugün açıklamaları bence bunun net somut adımıdır.
Hı hı.
Ondan sonra da Ağustos'tan itibaren bakın yine Ağustos'ta da volatilite olabilir. Söylemler her gün değişebilir. Ama yüzde on ve üzeri tüm düşüşler kademeli tabii ki e, de, e, kademeli yapılmalı.
Hı hı.
Alım fırsatı olur tüm ürünlerde ve son çeyrekte de sabırlı olarak beklenirse bir geçici bahar havası yaratılabileceğini düşünüyorum ben.
Evet, kripto para dünyası için de aynı şeyler geçerli herhalde.
Aynen, aynen, aynen. Yani sonuç itibariyle e, piyasaların ben son çeyrek itibariyle toparlanması yönünde adımlar atılacağını düşünüyorum ama bakın bu geçici olacak bence.
Hı hı. Evet.
Çünkü dünya adım adım bir krize doğru sürükleniyor. Bu sadece bu geçici bahar havasının yaratılması, e, aşırı sıkılaşmadan vazgeçilmesi, genişleyici politikanın biraz daha sürdürülmesi dünyadaki borçluluğu arttırır, enflasyonu arttırır, gelecek büyük krizin daha da büyük olmasını sağlar. Neden olur diyelim daha doğrusu.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Şirin, yayınımıza katıldığınız, sorularımızı yanıtladığınız için efendim. Evet, Yeniçağ T V ekranlarından gelişmeleri aktardık. Yayında olmayı sürdüreceğiz. Kanalımıza destek olarak bizleri takip etmeyi unutmayın. Mutlu günler.